Kare Portföy'e gidiyoruz. Genel Müdür Yardımcısı Mert Avcı bizleri bekliyor. Mert Bey günaydın, hoş geldiniz, kolay gelsin.
Günaydın Gözde Hanım, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi para piyasası fonları T L e, üzerindeki getiriler diyelim. Geçtiğimiz yılın yıldızı olmuştu. bir nokta dört trilyon liraya ulaşan bir büyüklük vardı. Oradan sekiz yüz milyar lira yedi yüze gerilemiştik ama e, tahviller üzerindeki toparlanma, para piyasası fonları üzerinde yeniden bir büyüme var. Getirileri de yükseldi. T L mevduatın getirisi de bu yılın zirvesine ulaştı. E, para piyasası fonları yine nakde dönebilme özelliğiyle getiri fırsatı taşımaya devam ediyor mu? Bundan sonra neler beklersiniz P P F'ler üzerinde?
Evet, e, para piyasası fonlarında e, yıl başında gördüğümüz e, tahvil alımı zorunluluğundan sonraki getirilerin düşmesi Mart ayındaki siyasi gerilimle beraber e, para piyasası fonlarından e, yüklü bir çıkışa sebep oldu malumunuz. E, bu, bu noktada serbest para piyasası fonları tahvil taşımaması sebebiyle biraz daha getiride ayrıştılar. Ancak son dönemde, özellikle son bir ayda bu getirilerin birbirine çok yakınsandığını görüyoruz. E, serbest para piyasası ve e, normal para piyasası fonların getirileri yaklaşık yüzde dört gibi bir getirinin üstünde aylık getiride e, yerleşti gibi. E, bunun e, açıkçası e, yıl sonu enflasyon beklentilerinin e, otuz otuz iki civarında olması sebebiyle e, düşerek devam etmesi söz konusu elbette. Ancak e, yaz ayları süresince e, yüksek getiri vermesinin devamını bekliyoruz. Para piyasası fonlarında söylediğiniz gibi e, zaten anlık işlem yapabilme e, fırsatı da e, bu yüksek getiriyle beraber e, hareket kabiliyetini arttırdığı için cazibeyi çok arttırıyor.
Şimdi özellikle para piyasası fonlarındaki cazibenin e, artış gösterdiği bir ortamdan bahsediyoruz dedik ama bir de e, stopaj avantajı olan fonları da sormak istiyorum. Yani yüzde on beşe gelen bir stopaj var para piyasası fonlarında. Yine büyüme devam etti ama e, yüz elli birden fazla yerli hisse bulunduran fonlar üzerinde de e, sıfır stopajlık bir orandan bahsediyoruz. E, arbitraj hisse fonları son dönemde dikkat çekiyorlar. Hatta yüzde üçlük, yüzde dörtlük getiriler sağladı. Son bir aylık performansa baktığımızda tabii spot işlem, vadeli işlem, piyasa farkı önem arz ediyor ama biraz orayı açalım. Oradaki getiriler yine enflasyonun üzerinde kalmayı başardı mı acaba?
E, evet, bu e, aslında istatistikler, istatistiksel arbitraj fonları dediğimiz e, hisse yoğun arbitraj fonlarında e, en önemli özellik e, hem getirilerin yüksek olması e, hem de piyasanın yönünden bağımsız hareket etmeleri. Yani biz e, özellikle e, piyasa yönünü çok e, net olarak göremediğimiz noktalarda e, Spot ve vadeli piyasalar arasındaki e, fiyat uyumsuzluklarından faydalanan bu fonlar e, hem yüksek getiri veriyor hem de herhangi bir piyasa yönüyle ilgili bir risk almanızı engelliyor. E, evet, bu hissesel arbitraj fonlarının e, riski yok diyemeyiz e, ama çok düşük risklidir. E, bir de tabii e, bunları biraz ayırmak lazım. Vade olarak baktığımız zaman e, üç ila altı ay e, portföyün bir kısmını taşınmak için e, piyasa yönünden bağımsız riskli dönemlerde e, çok uygun e, fonlar bunlar. E, elbette hisse, hisse yoğun ibareli olan arbitraj fonlarında sıfır stopaj getiriyi daha da yüksek yükseltmiş oluyor. E, bizim normal e, diğer hisse fonlarından e, stopajı da sıfırdır. Ancak bazı arbitraj fonlarında hisse yoğun olmayanlarda özellikle yüzde on beş stopaj var. Bunu da belirtmemiz e, önemli.
Şimdi bir de Merkez Bankası'nın T L'yi destekleme adımlarını görmüştük. Özellikle e, tabii bir yandan zorunlu karşılık oranlarında düzenlemeler vardı. Repo ters repo oranları yine yüksek seyretmeye devam ediyor. Az önce paylaştık. Para piyasası fonları da bu getirilerden faydalanıyorlar. Getiriler orada yüksek enflasyonun üzerinde hem geçmiş hem gelecek enflasyon noktasına baktığımızda, ama bir de Merkez Bankası'nın son adımları acaba döviz mevduatın, e, dolar mevduatın getirisini aşağıya çekti mi? Rakamlar üzerinde zaten işte yüzde ikileri, yüzde birleri konuşuyorduk. Son haftalarda yine aşağı yönlü bir miktar etki var ama bir cephede C D S'ler üzerindeki hareketlilikle takip ettiğimiz Eurobond fonlarını sormak istiyorum. Orada neler beklersiniz? C D S gerilemeye devam ediyor. Yani bugüne başlarken üç yüz ikilerden başlıyoruz. Bir ay öncesinde üç yüz altmış üç yüz yetmişler vardı. Dolayısıyla Eurobond fonları da bir fırsat barındırıyor mu ve döviz mevduatın üzerinde bir getiri fırsatı yine barındırır mı acaba?
Evet, sizin de demiş olduğunuz gibi bankalarda zaten genel olarak bir yabancı paraya e, ilgisizlik e, süreci içindeydik. E, bunun üzerine Merkez Bankası'nın yapmış olduğu e, zorunlu karşılıklardaki artış e, bankaların yabancı paraya olan ilgisini iyice arttırdı. Dolayısıyla döviz mevduatlarında biz düşüşleri e, görmeye devam ettik. Zaten düşüktü belirttiğiniz gibi, e, daha da düşmeye devam etti. E, burada tabii e, yatırım fonlarının içinde e, daha önce belirttiğimiz gibi farklı e, vadelerde Eurobond taşıyan e, Eurobond fonlarının e, bu getirileri ayrıştı, pozitif ayrıştı. E, C D S'in düşmesinin devamını biz bekleriz. E, ekstra bir siyasi gerilim görmediğimiz süreçte. E, iki yüz ellilerden üç yüz altmışlara gelmiştik. Şimdi üç yüzlere yakınsadık. E, özellikle yaz aylarında C D S'in biraz daha gevşeyeceğini bekleriz. E, bu, bu dönemde de tabii ki yabancı para sahipleri mevduatlar yerine e, Eurobond fonlarını tercih etmeleri daha doğal olur. Getirileri yüksek kalacaktır. E, tabii burada şey de belirtmemiz lazım Gözde Hanım. Bu e, C D S hareketlerinde etkilenen Eurobond fonlarının taşıdığı yabancı dış borçlanma araçlarının vadelerinin önemi e, önem kazanıyor. Bu e, vadelerin e, takip edilmesi, hangi yatırım fonu hangi vadeli yabancı dış borçlanma aracını taşıdığını e, dikkate alınması da e, önemli.
Ee, özellikle C D S'ler tarafında siz yine aşağı yönlü bir hareketlilik bekler misiniz? Yani burada durasyona dikkat çekmeye çalışıyoruz. Kısa vadeliler özellikle C D S'ler üzerindeki hareketlilikle yine tercih edilebilir noktada karşımıza çıkıyor dediniz ama e, özellikle Merkez Bankası'nın rezervlerinin artış gösterdiğini takip ettik. Yani yüz kırk dört milyar dolara gelmişiz. Haftalık beş nokta sekiz milyar dolarlık bir artış. C D S geriliyor dedik. E, D T H'lar üzerine, döviz mevduatları üzerine bakıyoruz. Orada tabii geri çekilmeler iki haftada bir buçuk milyar dolarlık bir azalış. Yani artıştan sonra bir, bir buçuk aylık artıştan sonra yönünü aşağıya çevirmişler ama e, neler beklersiniz orada? Yani C D S'lerdeki aşağı yönlü hareketliliğin derinleşmesi yine karşımıza çıkabilir mi? Bu sıkı para politikası, rezerv üzerindeki artış, yabancının yeniden tahvilde alıma dönmesiyle birlikte.
Evet, kabaca yabancının çıkışı durdu diyebiliriz. E, ufak ufak girişler de görüyoruz dediğiniz gibi. E, bu çok olumlu bir gelişme. E, hem C D S'imiz üstünde. Bir yandan baktığımızda global riskler azalıyor. E, her ne kadar e, Rus-Ukrayna savaşında bir gelişme henüz olmamış gibi gözükse de diğer riskler, ticaret savaşlarındaki riskler de azalıyor. Dolayısıyla global hareketlilik, global olumlu pozitif hareketlilik bize de olumlu yansıyor. E, dolayısıyla biz içeride ekstra bir siyasi gerilim yaşanmazsa C D S'lerde e, düşüşün devamını da bekleriz. E, bunun da e, yabancı para getirili enstrümanlara olumlu yansımasını da bekleriz. E, merkezin de e, şu anki duruşu e, çok net. E, aynı politikayı sürdüreceğini varsayarsak e, pozitif gelişmeler yaz aylarında bizi daha çok bekliyor diyebiliriz.
Bir yandan T L üzerindeki fonlar e, cephesinden ilerleyecek olursak, yani geçtiğimiz yıl politika faizine dayalı enstrümanlarda T L'de para piyasası fonlarında ilginin yüksek olduğunu takip etmiştik. Tabii para giriş çıkışlarını bu noktada incelemeye çalışıyoruz. Yarı yarıya inen bir büyüklük orada karşımızdaydı ama T L R F endeksi tahvil alımları, işte Merkez Bankası'nın piyasaya destekleri. E, oradaki volatilitenin durduğunu takip ediyor muyuz? Biraz belki orayı da bir parantez açmak gerekir. E, bu çıkışı konuşurken acaba T L mevduata mı bir geçiş oldu demiştik oradaki volatiliteyi konuşurken ama zaten artık son haftalarda, son bir aya yakındır para piyasası fonlarındaki getirilerin yeniden artıya döndüğünü, kısa bir süre volatilitenin yaşandığını takip etmiştik ama orada e, nasıl bir durum izlediniz sizler?
E, şimdi T L mevduat faizlerinin yükseldiğini, oraya geçişin olduğunu gözlemledik. Ancak son dönemde e, bu e, birazcık fonlar lehine dönmeye başladı. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi e, bankadaki mevduat faizlerini, yüksek mevduat faizlerini e, her kesimin ulaşamıyor olması ve belli tutarların üstünde o yüksek faize ulaşabiliyor olması. E, merkezin e, fonlamasının kırk dokuz civarında e, yapıldığı bugünlerde de yatırım fonları bundan çok olumlu faydalandı. Para piyasası fonları da e, getirilerini mevduatların, e, ortalama mevduatların üstüne çıkarttığı için son günlerde ve bunun da bir süre daha devam edeceğini e, öngördüğümüz için para piyasası fonlarına yönelim mevduatlardan tekrar e, para piyasası fonlarına doğru aktı ve bunun devamını da birazcık daha bekliyoruz.
E, çünkü bankalarda önümüzdeki süreçte dediğimiz gibi ekstra bir negatif bir haber olmazsa mevduatlara düşüş gözlemleyeceğimizi bekliyoruz. Para piyasası fonları e, ortalama getiride de aynı zamanda tabii e, konuşmadığımız, vurgulamamız gereken bileşik getiri avantajıyla da e, mevduatların üstünde kalacaktır. Bu tarafa bir yönelim bekle, beklemeye devam ediyoruz.
Şimdi bir de merkeze ilişkin beklentiler diyelim. Çünkü buradaki getirileri e, fon yatırımcısı üzerindeki hareketlilikleri de etkiliyor elbette. kırk dokuza kadar gelen bir fonlama maliyeti, ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti. İşte T L R F'lerde yine kırk dokuza yakınsayan rakamları takip ediyoruz. Merkez Bankası'na ilişkin beklentileriniz nelerdir? Yani Temmuz ayı dönem dönem konuşuluyor. Temmuz ayı ve sonrasına ilişkin beklentiler özellikle takip ediliyor ama orada e, bir faiz indirimi ne zaman olabilir? Önümüzdeki hafta tabii yirmi iki Mayıs'ta Perşembe günü bir de enflasyon raporu sunumu olacak. Orada da yine oranlar sabit tutulur mu ya da bir revizyon beklemek gerekir mi?
E, açıkçası biz e, Haziran'da belki Haziran ayında belki e, daha zor olmakla beraber Temmuz ayında faiz indirimi e, Merkez Bankası'ndan gelme olasılığı dediğimiz gibi global gelişmelerin de e, lehimize gitmesi sebebiyle e, beklenti içinde olabiliriz. E, çünkü hem e, işte dolarizasyon, yerlinin dolarizasyonu durdu. E, yabancı girişleri başladı. Bunun devamı da tabii çok önemli. E, enflasyonda e, evet biraz yapışkan gitti enflasyonumuz. E, ancak önümüzdeki dönemde birazcık daha bunun yaz aylarında etkisiyle e, düşmesi beklentisi de söz konusu olduğu için merkezin kuvvetle muhtemel e, Temmuz ayındaki e, toplantısında e, bir indirim düşüneceğini öngörüyoruz biz.
Şimdi bir de yatırım fonları üzerinde de yine çeşitlilik yapılması gerekir mi? Yani enstrümanlar üzerindeki çeşitliliği konuşuyoruz. İşte geçtiğimiz yıl P P F'ler üzerindeki getirileri konuştuk. Bu yıl acaba borçlanma araçlarında da bir ilgi olur mu diye değerlendirdik. Faiz ve enflasyon patikası elbette belirleyici olacak ama e, burada da acaba e, yatırımcı e, çeşitliliği sağlayarak mı ilerlemeli? Çünkü oradaki risk düzeyleri de yine ayrım gösteriyor. İşte hisse fonlarını takip ediyoruz. Bir yandan daha düşük risk düzeyine sahip P P F'ler, e, dövize kalacağım diyen yatırımcı için Eurobond üzerindeki getiriler. Oradaki çeşitliliğin sağlanması adına yorumlarınız neler?
Ee, Evet, çok güzel bir soru bu. Borçlanma araçları fonuna da değinmek lazım. Önümüzdeki süreçte eğer biz ekstra bir şey yaşamazsak, e, ekstra bir gelişme yaşamazsak yurt içi ya da globalde, e, konjonktür bize borçlanma araçları fonlarının getirilerini, içindeki tahvillerin e, fiyatlarının yüksek kalmasından dolayı, faizlerin yüksek kalması sebebiyle borçlanma araçları fonlarındaki getirilerin e, parası, para piyasası fonlarını aynı Ocak ayında yaşadığımız gibi e, yakalayıp hatta geçebileceğini öngörüsünü sunabiliriz. Yani belki hemen bugünden yarın değil ama önümüzdeki aylarda borçlanma araçları piyasası fonlarının getirilerini takip etmek ve portföylere e, ekleme, yan, yanına koymak, e, para piyasası fonlarının yanına koymak e, mantıklı ve e, getiri artırıcı bir unsur olabilir. E, biz burada tabii e, T L tarafında e, dolarizasyon bitmesinin de sebeplerinden biri T L tarafında hala çok yüksek faiz verdiğimiz için e, bu hem para piyasası fonunda hem borçlanma araçları piyasasındaki fon getirileri kuvvetle muhtemel e, daha yüksek gidecektir. Gitmeye devam edecektir önümüzdeki aylarda. Dolayısıyla yaz aylarıyla beraber borçlanma araçları fonların getirisinin yukarıda kaldığını ve e, portföye ilave edilmesi gerektiğini e, düşünürüz.
Mert Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızı paylaştığınız için size ve Kare Portföy ailesine kolaylıklar, iyi hafta sonları diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim, Mert Avcı aktardı piyasalardaki son gelişmeleri. Şimdi